Satır arasında devam ediyoruz. Son bölümdeyiz artık ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın göreve geldikten sonra ilk Orta Doğu ziyareti çok konuşuluyor. Özellikle tabii ki İsrail'de bu tura dahildi ve iptal edildi. Birkaç gündür de İsrail basınında Donald Trump'la Netanyahu'nun arasının açıldığına dair bazı haberler vardı. Sonrasında bu bilgi paylaşıldı. Şimdi Trump'ın Orta Doğu turunun biraz hem şifrelerini konuşacağız hem de tabii ki Trump ziyareti sonrasında Orta Doğu'da ne değişebilir, ne olabilir biraz ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağız. İrfan Hocam buyurun isterseniz şöyle bir isterseniz İsrail tarafıyla başlayalım. Burada aslında tabii İsrail önce vardı, sonra bir anda çıkarıldı bu ziyaretlerden. Ama asıl tabii işin arkasında konuşulan Netanyahu ile Donald Trump arasında ne oluyor? Acaba ne oldu da şu an ters düştüler diye bunu İsrail basını da yazıyor üstelik.
Trump galiba işte ilk dış ziyaretini Papa'nın ölümü vesilesiyle Roma'ya yaptı.
Evet.
O tabii resmi bir ziyaret değildi.
Tabii.
Cenaze törenine katıldı. Birinci başkanlık döneminde olduğu gibi bu başkanlık döneminde de ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yaptı. Bunun tabii anlaşılabilir bir sebebi Suudi Arabistan ile arasındaki mali, ticari ilişkileri
Hı hı.
1 trilyon dolarcık bir ticari ilişki.
canlandırmak istiyor. Canlandırmak istiyor. Suudi Arabistan yöneticileri Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'la yaptığı işte görüşmelerde 600 milyar dolar 4 sene içinde Suudi Arabistan ABD'ye yatırım yapmayı kabul etmiş.
Tamamen duygusal olan. Duygu.
Birkaç kez kendisi söyledi. <coughs> Ben rica edeceğim bu rakamın işte 1 trilyon dolara çıkarılması için muhtemelen mümkün olacak falan dedi. Aynı beklentilerle belki daha az bir rakamla Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve Katar'dan da talepleri olacak. Yani bize yatırım yapın. Bu ülkeler biliyorsunuz petrodolar zengini ülkeler.
Evet.
Yani İslam dünyasında bu sermaye terakümünü batıda değerlendiren ülkeler üç yere gidiyor. İsviçre'ye gidiyor. İslam bankacılığı adı altında Londra belli bir meblağ
Malezya, Londra.
İngiltere'ye gidiyor.
alıyor ve bir de ABD'ye gidiyor. İşte Aramco keza.
Tabii.
Biz yanıp yakılıyor da yabancı yatırım.
Aramco'nun işte şeye açılması, batıya açılması, ABD'ye açılmasının da bir amacı bu.
O hepsi oraya gidiyor işte.
Şimdi bu ziyarette demek ki yani ABD bakımından birinci ehemmiyet taşıyan nokta bir ticari alışverişin ABD'nin bu coğrafyaya yönelik silah teçhizat satması ve yatırım beklentisi. Yani temel perspektif bu. İkinci olarak bu coğrafyada bir rüzgar yaratmaya çalışacak Orta Doğu'da Trump.
Ne rüzgarı hocam bu?
Trump aslında çok da farklı değil İsrail'i destekleme bakımından diğer partiden, Demokrat Parti'den çok da farklı bir çizgide değil. Fakat Rüzgarın ilk işaretini göreve başlama esnasında verdi. 20 Ocak'ta 2025'te göreve başlamadan birkaç gün önce İsrail baskılara dayanamayarak kabul etti ateşkesi, değil mi?
Hı hı.
19 Ocak itibariyle ateşkes anlaşması Trump göreve başlamadan önce yürürlüğe girdi
Sadece bir gün önce.
ama işte bu 2 ay sürdü.
Tam bir gün önce.
Tekrar sonra Netanyahu bunu ihlal etti. Şimdi öyle anlaşılıyor ki İsrail ile arasındaki ilişkilerden mütevellit zarar görüyor ABD. Bunu bir şekilde telafi etme yoluna gidecek. Marsh Mayer'in kitabında da var. Uluslararası İlişkiler Hocası.
Hı hı.
Kitabın adı şu, önce makaleydi sonra kitap oldu. ABD dış politikasının şekillenmesinde Yahudi lobisinin rolü. Yani adam diyor ki hoca, tüm bir İsrail'i aşırı desteklediğimiz için Müslüman dünyayı, Arap dünyasını karşımıza alıyoruz. Arapların dışında Türkiye gibi, Pakistan gibi, İran gibi Müslümanları karşımıza alıyoruz. Tüm böyle yoksul hakları karşımıza alıyoruz ve İsrail'i pervasız, fütursuz destekleme bize zarar veriyor.
Yani stratejik yük demeye çalışıyor.
Evet, yani Trump'ın tabii kabinesinde çok sayıda İsrail çizgisinde olan bakan ve danışman var. Fakat biraz daha bu seyahati vesilesiyle pragmatik bir tarafa doğru yöneleceği anlaşılıyor. Mesela ziyarette o kadar girişim yapılmış olmasına rağmen bu ziyarette İsrail ayağı olmadı.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Neden sorusu geliyor aklıma? Çünkü şöyle bir şey var. Mesela Donald Trump işte gelmeden önce bu ateşkesin sağlanacağını biliyorduk. Şöyle biliyorduk yani ben bu ateşkesi sağlayacağım dedi. Sonrasında dediğiniz gibi işte gelmeden birkaç gün önce ateşkes ilan edildi. Bir sürede esir takası devam etti sıkıntısız bir şekilde. Sonra hatta konuşmuştuk ki acaba şöyle bir durum mu olacak? Amerika bütün suçu Netanyahu'nun üstüne mi atacak? Yani Joe Biden ve Netanyahu günah keçisi ilan edilecek ve Amerika ve yeni Trump yönetimi bu işten sıyrılacak. Ama sonra durum yani hem Netanyahu'nun ziyaretlerinde hem görüşmelerinde hem söylemlerde pek öyle gibi görünmedi. Ne değişti mesela dünden bu ya? Şimdi doğal olarak aklıma benim şu soru geliyor. Ya 2 hafta öncesiyle bir ay öncesiyle bugün arasında ne olmuş olabilir ki? Siz hani barış umuduyla geldiniz, sonra tekrar hayır dediniz, bir et tırnak gibi biz bütünüz. Sonra ne oldu bir ay içinde de siz şimdi tamamen Netanyahu'yu tekrar günah keçisi ilan ettiniz? Ne oldu?
Çünkü yani Arap dünyasının bir tavrı, pozisyonu var. Araplar da Mart ayı başında bu Gazze Savaşı, Orta Doğu İtilafı konusunda görüşlerini bir toplantı sonrasında açıkladılar. Gazze'nin yeniden imarına 53 milyar dolar tahsisat vereceklerini söylediler. Orada bir işte Arap Barış Gücü, Birleşmiş Milletler Barış Gücü görevlendirilmesini istediler ve asla buradan Filistin halkı sürülmeyecek, bizim tavrımız, tutumumuz budur. Yani şimdi ABD açısından baktığımızda ABD burada, yani Trump bir maliyet kar zarar analizi yapıyor ve bu zengin ülkelerden ABD'ye yapılacak yatırımların baskın olduğu gözüküyor.
Kendisi de aynı şeyi söyledi. Sürün dedi. Mona.
Öte taraftan Netanyahu'nun son 2 seneye yakın zaman geçti, işte 7 Ekim'den bu zamana kadar. Bu kadar zaman içerisinde ortaya koyduğu fiili durum, cürümler, savaş suçları, soykırım suçları ve bundan mütevellit ABD'nin suçlanması, bundan da ABD bir şekilde arınmak istiyor yahut da mümkün olduğu kadar buradan uzaklaşmak istiyor. ABD'nin Savunma Bakanı İsrail'i ziyaret edecekti. Mesela son dakika ondan vazgeçtiler. Burada da Trump faktörünü görmek mümkün.
Hı hı.
Bir diğer husus, Husilerle ABD bir anlaşma yaptı geçtiğimiz hafta.
Evet.
Ve ABD gemilerine yönelik bir saldırı yapılmayacak Husilerle.
İsrail'e haber vermedi yani.
Bu konuda mutabakat sağlandı.
İsrail'in hiç olayla alakası yok.
İsrail'in bundan haberi yok ve İsrail'e haber vermek zorunda değiliz.
Tabii olayla alakası yok.
İsrail'e izin alarak anlaşma yapmak durumunda değiliz biz. Kendi irademizle anlaşma yapma yeteneğine sahip bir devletiz. Bundan mütevellit bir yine ayrılık, görüş ayrılığı oldu. Bir başka açıdan baktığımızda İran uzlaşısını görüyoruz. Yani İran konusunda görüş ayrılıklarını görüyoruz. İsrail ne pahasına olursa olsun ABD desteğiyle yahut da böyle kolektif olarak ABD-İsrail ortaklaşa olarak İran'a bir hava saldırısı yapılması, İran'ın nükleer faaliyet yürütülen santrallarının birimlerinin vurulmasını seçenek olarak hep gündemde tutuyor.
Hı hı.
Burada Trump'ın yaklaşımı ise bir anlaşmaya varma şeklinde. İşte Umman'ın arabuluculuğuyla önce Muskat'ta 12 Nisan'da, sonra bir hafta arayla bu kez Umman'ın Roma Büyükelçiliği'nde görüşmeler yapıldı. Üçüncü turu da Muskat'ta yapıldı. Dördüncü tur Mayıs ayı başında yapılacak iken ertelendi. Burada da yine İsrail ile bir görüş ayrılığı
Yarına kaldı.
Yarın gene, yarına planlandı gene.
Yarına kaldı.
olduğu anlaşılıyor. Bir başka husus, onun da önümüzdeki zaman diliminde netleşmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Suriye konusunda ABD ile İsrail farklı bir yaklaşımı, farklı görüşleri belirtiyorlar.
Tutum sergiliyorlar.
Burada
Peki.
ABD, Türkiye'nin Suriye'nin yeniden yapılanmasında önemli ölçüde rol üstlenmesini istiyor. Bu konuda da görüş ayrılığı giderilemiyor. Bu sebeple şimdi bu nereye kadar sürer?
Peki.
Biraz İsrail'e mesafeli ama pragmatik Pragmatist, oportunist bir politikayı ABD Trump kanalıyla bu seyahat vesilesiyle pratiğe koymuş olacak.
Peki, çok teşekkür ederim İrfan Hocam. Şimdi İrfan Hoca tabii Mesut Hoca olmadığı için bugün
Ha, rahat.
Rahat.
Hepimiz rahatız.
rahat rahat konuşabildiği için.
Merve Hanım bu
<laughs>
Hepimiz <laughs> sözümüz kesilmeden
konuda
O yüzden böyle tek solukta 10 dakika
konuşabileceğiz.
evet.
rahat rahat uzun zamandır konuşmamışsınızdır hocam.
Yani hoca ile evet bu
Kesmedik.
Yani evet neyse.
konularda.
20 kere kesilirdi şimdiye kadar.
Neyse canlı yayındayız, duymasın bizi. Ararız sonra tekrar yüzüne söyleriz. Buyurun hocam, siz de böyle alayım. Bercan Bey sizi de böyle alayım.
Yok, bir şey anlatayım sadece.
Neden? Buyurun.
Trump'ın neden İsrail'e ve Avrupa'ya mesafeli politikasıyla ilgili Avrupa'da yayınlanan bir rapor vardı.
Çok kısa.
Geçen hafta falan yayınlandı. Avrupa Konseyi Dış İlişkiler Birimi tarafından Cecilia Bale diye bir heyet tarafından da hazırlanmış. Tabii orada yani Trump inceler. Yani Trump'ın politik kariyer bir diplomat, işte bir siyasetçi olmadığı, pragmatist, ideolojik bazı değerlere inanan ve o değerleri de değiştirmeyen bir insan olduğuna dair güzel bir makaleydi. Güzel veriler vardı. Mesela bir örnek verilmiş. 1987 yılında yazdığı bir mektup var veya Playboy dergisine 1991'lerde falan verdiği bir röportaj var. Aynı görüşleri savunuyor. Ne tür bu görüşler? İşte New York Times, Boston Globe, Washington Post'ta falan diyor ki yani bizim müttefiklerimiz bizi mahvediyor, bizi sömürüyor. Biz bunlardan istediğimiz randımanı alamıyoruz. Müttefiklerimiz dediği kim? İşte Avrupalılar. Şimdi Trump bu düşünce, yani kendi iç politikasını dış politikasının uzantısı olarak görüyor ve kendine düşmanlar belirlemiş durumda. Yani ilk 100 gününde imzaladığı 140'ı aşan kararnameye baktığımızda işte yani hem iç politikada liberalleri, neoliberalleri Amerika'ya zarar veren bir kesime karşı hem siyasi hem ekonomik hem kültürel bir savaş yürütüyor.
Hı hı.
Bir de bunun Avrupa'yı ve Siyonist lobinin bazı kesimlerini de ve içerideki neokonları da İsrail'in çıkarlarına göre hareket eden Amerika'daki Yahudi lobisinin bazı isimlerini de bu liberal ideolojinin içerideki ve dışarıdaki uzantıları olarak görüyor. Yani Trump'ın böyle Amerikan yeni sağı da buna çok destek veriyor.
Hı hı.
Yani orada şekillenen bir şey. Hocam dedi ya mesela uluslararası ilişkilerde o mesela bir 10 yıl önce falan yayınlanmış bir kitapta o zaman büyük bir ses getirdi. Yani İsrail artık bizim için stratejik bir yük. Amerika'nın bu yükten kurtulması lazım şeklinde Amerikan Akademisi'nde ilk kez öyle bir kitap yazılmıştı.
Evet.
Şimdi Trump'ın böyle bir yaklaşımı var. Bu yaklaşımı biz mesela küçük örneklerine bir tanesi hocam da bilir mesela. 7 Nisan'daki Trump görüşmesinde, Netanyahu görüşmesinde ondan önce mesela Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz İran lehine mesela İran aleyhine şeylerde propagandada bulunmuş.
Mike Waltz, evet.
Yani işte İran'a bir saldırı olsun, Netanyahu gelmeden önce bir jest yapalım şeklinde böyle bir faaliyette olduğunu duyunca Trump, yani Amerika'yı İran'a yönelik savaşa sürükleme, İsrail adına savaşa sürükleme propagandası yaptığı için onu aldı BM elçiliğine gönderdi.
Evet.
Ondan önce AIPAC Amerika'daki Yahudilerin çatı örgütü lobisi, onun başkanının yaptığı bir açıklama vardı. Yani Trump'ın İsrail karşıtı, Siyonist lobi karşıtı veya küreselciler veya Amerika'daki neoliberaller karşıtı ülke içinde ve dışında izlediği politikalara çok acayip sert tepkiler de geliyor. Yani New York Times'tan Thomas Friedman olsun, işte George Friedman olsun, Stratfor'un sahibi ve işte Washington Post'tan birçok isim Amerikan lobisine, işte İsrail lobisine yakın neokonlar Trump'ı hedef seçmiş durumdalar. Trump'ın İsrail'den uzaklaşıp işte bölgeyi veya ülkeyi kendi çıkarlarına göre, Amerika'nın menfaatlerine göre yeniden yapılandırmaya çalıştığını söylüyor. Bypass ediyorlar. Mesela Hayom İsrail gazetesi çıktı, dedi ki Trump şeyle teması kesmiş.
Çok küçük bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Belki şöyle söyleyebilir miyiz? Şimdi bir Trump psikolojisi var. Trump'ın hedefleri var işte yani tabii ki Amerikan çıkarlarına aykırı bir iş yapamaz. Orada bir müesses nizam var ama şimdi Netanyahu o basın toplantısında demişti ki makul isteklerinin olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi açıkçası her devlete yönelik çok ilginç şeyler söylüyor Trump ama Netanyahu'ya bunu söylemesi çok önemliydi.
Çok çok yani makul ve rasyonel ol.
Kesinlikle, çünkü Netanyahu ve rasyonel kelimesi, yani akıl mantık kelimesi yan yana gelebilecek kelimeler değil.
Yan yana gelmez. Değil.
Şimdi İsrail tek başına İran'a saldıramıyor teknik sebeplerden ötürü. Fakat Trump da nükleer müzakereler yoluna gidiyor. Dördüncü tur yarın gerçekleşecek birkaç ertelemeyle birlikte. Fakat şimdi şöyle bir şey var. O kadar güzel söylediniz ki Amerikan iç devlet yapısının Mike Waltz'a gelene kadar AIPAC vesaire hepsinin aslında bakın jest yapmak diyorsunuz. Yani Netanyahu'nun gelişine o kadar farklı bir dünyaları var ki.
Evet.
Şimdi Trump minimum maliyet istiyor. Yeni çatışma istemiyor. Amerikan vergi mükelleflerine yeni savaşı nasıl anlatacak Trump? Ama şimdi Netanyahu orada tamamen kendi çıkarları ve İsrail için çılgınca taleplerde bulunuyor.
Evet.
O zaman da Trump diyor ki bir dakika, hani bu adam bak yani İsrail'e gitmeyi turdan çıkarmasını geçin, bu adam beni de aşıyor, beni de geçiyor, bir dakika orada dur diyor.
Tabii tabii.
Yani Trump'ın yani ego doğru kelime olmayacaktır ama sinirlerini bozuyor
Yani
Doğru.
Netanyahu'nun talebi.
Trump bile itiraz ettiyse tarifeleri indirmedi. Zaten size istediğiniz kadar yardım
Evet.
Ha bir de şöyle bir şey, Hazar Hocam'ın söylediğine destek, bizim bildiğimiz, gördüğümüz yani hani biliyoruz ki mesela Netanyahu bunu istedi Donald Trump.
yapıyoruz diyor.
Bir de kim bilir bilmediğimiz, görmediğimiz, kamuoyuna yansımayan
Ki makul ol dedi
Bir de Trump'ın bir
yani
adama artık çılgın.
de şeyi var. Yani Yahudi lobisinin
herhalde şey dedi, ben Batı Şeria'ya giriyorum artık ya da işte haritaları gösterdi, 3-5 ülke gösterip hepsini aldı herhalde orada.
Kesin şu bir şey söyleyeceğim. Netanyahu bir güvenlikle alakalı herhangi bir şey konuşuyorsa birinci sırada İran vardır.
İran var. Evet.
Çünkü takıntılı o konuya, yani rahatsız yani.
Evet. İran'ı açacağım hocam. Bercan Bey son cümle buyurun.
Yani bir cümle söyleyeyim hocama bırakayım. Yani şey konusunda yani Yahudi lobisinin tekelindeki medyanın kendisine nasıl saldırdığını da biliyor. Yani ilk döneminde mesela pek gücünü gösteremiyordu ama şimdi ikinci döneminde gerçekten Amerika'yı değişip dönüştürmeyi düşünüyor. Yani pragmatist, realist kodlara göre ilerliyor. Yani kendisine yük olabilecek herkesi bana yüksün diyor.
Hı hı.
Hatta mesela Signal sızıntısı oldu bu Savunma Bakanı Pentagon'da.
Evet, evet, evet.
Oradaki konuşmaların detayları bizim medyamızda çok yer almadı ama yani Savunma Bakanı olsun, işte Dışişleri Bakanı olsun, Ulusal Güvenlik Danışmanı olsun mesela Avrupa'dan asalak diye bahsediyor. Bu asalaklar bunlar acınası haldeler, sürekli biz bunlara yardım ediyoruz. İşte mesela bunlar adına demiyor da mesela Yemen'e saldıracağız diyor. İşte onu diyor POTUS karar verecek ona. Orada mesela örtülü bir şekilde İsrail'i de hedef alıyorlar.
Evet.
Ama Trump İsrail lobisinin Amerika'da ne kadar güçlü olduğunun da farkında. Çok mesela fark ettirmeden neokonları, İsrail yanlısı ekipleri kritik yerlerden alıyor.
Farkında hocam yani tabii.
Yerlerini daha liberteryen dedikleri, daha Amerikan sağına, muhafazakar kesime yakın, neoliberal olmayan, yani küreselci ve Avrupacı, Atlantikçi olmayan isimleri getiriyorlar.
Hı hı.
Yani kökten de derin bir değişim yaşanıyor. Buna da mesela Avrupalılar Trump'ın işte 1987'deki o düşüncelerinden dolayı Trump'ın 40 yıllık planı diyorlar.
Peki. Çok teşekkür ederim Bercan Bey. Tekrar görüşlerinize başvuracağım. Şimdi Josep Borrell, izleyicilerimiz de yakından bilir. Avrupa Birliği'nde çok etkili bir isim.
Daha önce ben şu sorunun cevabını verebilir miyim?
Hemen geleceğim. Oraya geleceğim. Ondan önce hocam şu Josep Borrell'in açıklamalarını bir getirmek istiyorum ekrana. Josep Borrell tabii Avrupa Birliği'nde dış ilişkiler ve güvenlik politikaları yüksek temsilcisiydi. Eski şu an ama uzun yıllar tabii Avrupa Birliği'nde tabii.
Avrupa gül bahçesi, dışımızdaki dünya balta girmemiş orman diyen adam.
Tabii. Çok önemli bir isim Avrupa Birliği açısından. Şimdi onun bir tam da bu Gazze meselesi açılmışken onun bu açıklamasını vermek istiyorum. Avrupa Birliği Gazze'de olanları protesto etme ve davranışları etkileme araçlarına sahip olmasına rağmen bunu yapmıyor. Bu cümle çok önemli. Gazze'ye düşen bombaların yarısını biz sağladık diyor.
Evet.
Açık ve net.
Evet.
Bakın eski Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi, evet, güvenlik
Ama görevden gittikten sonra söylüyor.
İşte günah çıkarıyor.
Politikaları
Günah
Yani
Direktörü.
çıkarma, aynen öyle.
bunu günah çıkarıyor.
Yani görevdeyken
Günah çıkarmak.
Günah çıkarıyor. Yani bunu
Açık açık.
Yapmıyor değil, yapamıyor aslında.
aslında
Buraya bir A koymak lazım.
yapamıyor değil.
de biz medeni, siz barbarsınız, siz savaşırsınız falan diyordu. Aman savaşınızı bize getirmeyin, Avrupa'ya getirmeyin diyordu.
Yani bunu biz yaptık diyor açık açık.
Yanlış pozisyon aldılar. Bakın Aksa Tufanı 7 Ekim 2023'te başladıktan sonra Avrupalı liderler bir bir Joe Biden'ın peşine takıldılar. İsrail'i ziyaret ettiler. İsrail'in terörle mücadelesini destekliyoruz dediler.
Destekliyoruz de.
Oradan sonra soykırım oldu.
Haftalarca hem de.
İşte canlı izledik.
Evet. Evet.
Bu destek devam etti. Sonra sonra Slovenya gibi, İspanya gibi bir takım devletler pozisyonlarını değiştirdi. Aslında Avrupa Birliği'nin İsrail-Filistin meselesi konusunda bir tavrı tutumu var. 1980 tarihli Venedik Deklarasyonu. Bu Venedik Deklarasyonu diyor ki İsrail-Filistin ihtilafına ancak Filistin halkının self determinasyon hakkı esas alınarak bir çözüm bulunabilir diyor. O çizgiden geriye gitti. Mesela bu Aksa
Evet.
Tabii ki hiç yani biz verdik
tufanında bunu gördük.
İki devletli çözümü bile
diyor.
Bunu gördük. Şimdi günah
Bombaların yarısını biz verdik
savunamıyorlar.
çıkarıyor.
diyor yani. Görevden gittikten sonra siz de söylersiniz hocam.
Hayır işte şimdi bu görevde şu an Estonya Başbakanı, eski Başbakanı Kaja Kallas var.
Hı hı.
Yani resmi oradaki 27 ülkenin ortak pozisyonunu açıklamakla yükümlü. Klasik çizgilerine hala dönemiyorlar. Münferit bir takım devletler Filistin lehine açıklamalar yapıyor. Fakat Avrupa Birliği'nin pozisyonu hala bu İsrail-Filistin ihtilafında bir sapma yaşıyor. Objektiflikten uzak, ABD'nin peşine takılmış gidiyorlar. Oradan hala çıkamadılar. Şimdi bu bir
Buyurun hocam bunu.
Şimdi bu Josep
itiraf da.
Bu itiraf tabii.
Borrell bunu ne zaman söyledi? Dün 9 Mayıs Avrupa Günü, Avrupa'nın milli
Evet.
Evet.
bayramında. Bunun devamı da var. Devamında diyor ki biz diyor Trump ve Putin gibi iki tane uçuk delinin peşinden onlarla uçuruma gitmemek için Avrupa ne yapmalı? Mali ve askeri olarak birleşmeli diyor. Bunun devamında da o var.
Hı hı.
Yani Avrupa entegrasyonunu tam olarak sağlayamazsak ya Putin bizi arkasından uçuruma sürükleyecek ya Trump bizi sürükleyecek. Biz Avrupa olarak bundan koy. Yani şey yapıyor, yapmıyor dedi, yapamıyordu. Yani şu kabiliyeti yetmiyor.
Bu arada şeyi de söylemiş, onu da söyleyeyim hocam açıklamanın başında da İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük soykırım olduğunu da itiraf etmiş.
Evet.
Yani bugüne kadar yapılan İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan en büyük soykırımdır ve bu bombaların da yarısını biz verdik diyor.
Merve Hanım, Srebrenica'yı da seyrettiler. Hiçbir şey
Evet.
Tabii.
değişmiyor günün sonunda.
Evet.
Yani Batı şöyledir. Önce yok eder, sonra itiraf eder, sonra filmini çeker, sonra romanını yazar.
Evet.
Batı
Ondan
Ama şimdi bu
böyledir yani.
kâr eder.
sefer samimi. Bu sefer niye samimi? Gerçekten Amerika Avrupa'yı da sattı.
Sat.
Yani sattı. Ve zaten 2 hafta önceki şeydi.
Ama daha film bitmedi hoca. Bak en sonda sattığı falan yok. Şimdi bakın Ukrayna'nın saldırısı, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı ABD'nin, NATO'nun işine geldi. NATO takviye edildi. Tam tersine mesela iki tane
Tekrar kimlik kazandı.
Tabii silah sattı.
askeri işbirliğine soğuk bakan tarafsız ülke İsveç, Finlandiya bu saldırıdan mütevellit tehdit algıladığı için NATO'ya başvurdu. Evet. Katıldı da Türkiye biraz geciktirdi falan, onları bir takım yükümlülükleri yapmaya zorladı. Ama netice olarak İsveç ve Finlandiya katıldı. 2023'te Finlandiya, 24'te İsveç. Şimdi baktığımızda NATO'da beyin ölümü gerçekleşti mi falan bu konuşuluyordu. Macron böyle bir ifade kullanmıştı. Bugün
Ama Amerika eskisi gibi destek vermiyor. Artık Almanya 100 milyar euroluk silahlanıyor.
ama işte ABD bakın ama tersinden yine ABD aslında Avrupalıları ikna etti.
Kendisi silahlanıyor.
Mesela Avrupalılara şöyle diyordu.
Ya kardeşim bak siz burada bir refah toplumu yarattınız. Peki bunun faturasını kim ödüyor?
Hı, ben ödüyorum.
ABD ödüyor.
Doğru.
İşte Borrell de onu demiş zaten.
Bakın gayri safi milli hasıla içinde paylarınızı %2'ye çıkarın. Çıkarmıyorlar.
Tamam.
Vicdani retçilik var, zorunlu askerlik kaldırıldı, lejyonerlik sistemine geçildi Avrupa'da.
NATO'da o kriteri karşılayan Türkiye.
Ve daha sonra şimdi bu Rusya saldırdıktan sonra şimdi hepsi ABD mesafe koyduğu için savunma harcamalarını arttırmaya karar verdiler.
Evet. Evet.
Ama NATO dağıldı mı? Dağılmadı.
Hayır, NATO dağılsın demiyor zaten.
3,5'a çıkacak. Yani bakın Avrupa'da
Biz de, Borrell de diyor ki biz diyor askeri entegrasyonu sağlamalıyız diyor.
hayır işte yani Ukrayna saldırısı NATO'nun güçlenmesine yol açtı.
Amerika'ya güvenmemeliyiz diyor zaten.
NATO'yu takviye etti.
NATO demeyelim de Avrupa'nın kendi savunmasını.
Joe Biden politikalarına eninde sonunda dönecek ve neticede bunun emarelerini de ortaya koydu. Trump klasik Amerikan politikalarına dönecek Ukrayna
Dönecek
Ama Avrupa
Savaşı'nda.
ama faturayı Avrupa ödetecek.
orada tek başına bırakmak istemiyor. Türkiye ile denetlemeye çalışıyor.
Amerikan vatandaşı ödemeyecek.
Yani NATO'da Türkiye'nin rolünü, görevini, ağırlığını giderek arttırıyor. Öyle bir yönelim de var.
Yani Avrupa'nın savunma yükünü, bütçesini artık Amerikan vergi mükellefi sağlamayacak.
Evet,
Yok, geçti o dönem.
Avrupalıya yıkıyor.
herkes katkı yapacak.
Ha,
Evet.
Herkes katkı yapacak.
şimdi deminki şeye gelirsek, deminki soruya gelirsek, deminki soruda neydi? Niye Netanyahu'yu devre dışı bıraktı?
Neden ayrıldılar? Çok hızlı hocam.
Evet. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin 36.7 trilyon dolar dış borcu var. Bunu Trump kucağında buldu.
36
Bu muazzam bir rakam. Bütün dünyanın dış ticaret şeyi rakamı 110 trilyon dolar.
milyar.
Üçte biri Amerika'nın dış ticaret açığı. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunu Trump'ın suçu yok buna.
Ha.
Trump kucağında buldu bunu.
Evet.
Trump'ın bütün dış politikası, Trump iş adamı bunu düşürmeye, bunu yani başa başa gelmesi mümkün değil. En azından yarısına düşürmeye.
Yönetmeye çalışıyor.
Ha, bunu yani halledilecek şekle getirecek.
Evet.
Onun için Netanyahu'yla da arası bozuluyor. Demin de İrfan Hoca da söyledi, Amerika Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'dan geliyor, Körfez'e geliyor. <coughs> Çin'e onun için vergileri yükseltti. Çünkü Çin'e her sene 800 milyar dolar dış ticaret açığı veriyor.
Hı hı. Doğru.
Çin'le onun için ticaret. Yoksa Çin'i zaten zenginleştiren Amerika. Bütün sanayiyi oraya kaydıran Amerika. Önce 71'de Birleşmiş Milletler'e alan Güvenlik Konseyi'ne sokan Amerika.
Yani dedi o Çin Amerika'nın projesi yani.
2000 yılında 2000 yılında Dünya Ticaret Örgütü'nü alan Amerika, bütün sanayiyi oraya kaydıran Amerika, sermaye kaydıran.
Tabii ki, tabii ki.
Dolayısıyla ama şimdi ne yapıyor? 800 milyar dolar senede açık verince ne yapacak? Bunu karşılayacak bir mekanizma arıyor. Vergileri yükseltiyorsa şimdi burada Netanyahu ile arasındaki ipleri neden koparıyor?
Heh.
İşte bununla ilgili. Ne yaptı? Suudi Arabistan'a 600'den dedi ki Kralcım dedi, şu dedi 1 trilyon dolara çıkartalım şunu dedi bir kere. Eli mahkum çıkartacak Suudi Arabistan, hiçbir şansı yok. Birleşik Arap Körfez hepsi de para var. Petrodolar var İrfan Hoca'nın dediği gibi. Bir kere oraya birkaç trilyon dolar yöneltecek. Şimdi asıl İran. Şimdi Hazar Hoca bu konuyu daha iyi bilir. Babasına da saygılarımı, sevgilerimi seviyorum.
Estağfurullah.
Ben ona sevdiğim için ona <laughs> şey yapıyorum.
Sağ olun.
Babası üzülmesin, ben çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Bunu daha iyi. Şimdi İran politikası da şey. Amerika'nın İran'ın başında Şah'ın oğlu olmuş, Molla olmuş, Ahmet olmuş, ben hiç umurunda değil. Amerika kendine müzahir bir yönetim olsun ister.
Evet.
O kadar basit. Zaten Amerika İran'a nükleer silahı yaptıran Amerika'ydı. Şah Rıza Pehlevi zamanında uranyumu zenginleştiren ilk İslam'ın atom bombası İran'da olacaktı. Amerika verdi teknolojisini. Ama 79'da o devrim gerçekleşince, Şah devrilip de Hümeyni gelince durdurttular, Pakistan'a yaptırdılar bir Müslüman ülke.
Evet.
Dolayısıyla Amerika'nın İran'ın elinde atom bombası varmış, İran'ın başına Molla, Amerika'nın hiç umurunda değil, Trump'ın hiç. Kendi emirlerini dinleyecek bir yönetim istiyor.
Peki.
Ama Hazar Hoca'nın da dediği gibi İsrail'in derdi İran.
İran.
İran'ı vuracağım vuracağım. Kapasitesi de yetmiyor, Amerika'ya vurdurtturacak falan.
Evet.
Ha şimdi Trump ne diyor? Bak diyor, şu nükleer şeyi halledelim. Ve ondan sonra ben senin petrolünü de sattırırım, ambargoyu da kaldırırım.
Peki.
Sen şey yaptırırım, derdim senin, benim derdim değil senin yönetim diyor.
Peki.
İşte burada onun için ters düşüyorlar.
Evet.
Orta Doğu'da
Hocam çünkü İran Amerika için büyük bir pazar. Eğer
korkunç bir pazar.
Tabii tabii tabii.
yani serbest sisteme entegre edilebilirse inanılmaz bir pazar.
Tabii tabii.
Tabii.
Tabii o ambargoları malları satacak, ucuza petrol alacak vesaire.
Ambargoyu kaldırdığın anda büyük bir peki.
Dolayısıyla ters düşmeleri sebebi bu.
Peki.
36,7 trilyon dolar.
Dolar. İşin sonu yine para diyorsunuz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.